Evet değerli dostlar, Karsan'la devam ediyoruz. Bilanço analizine bakmaya çalışacağız. Cuma günü tavanla kapatan bu şirketin yol haritası var mı yok mu? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Açıkçası elektrikli otobüs e, sektöründe e, bence Türkiye'nin e, lider konumunda olabilecek şirketlerden bir tanesi. Keza piyasa değerine baktığımızda daha dokuz milyar seviyesinde bir piyasa değerine sahip olan şirketin e, önümüzdeki zaman dilimi içerisinde ciddi potansiyel barındırabilme ihtimali yüksek olabilecek. Tabii bu e, düşünceleri e, niye söylüyorum? Çünkü e, inanılmaz bir pazar ve şirketin biraz sonra bilanço yapısına baktığımızda e, bunun altını doldurmak e, için e, şirketin e, gizli ve e, önemli e, verileri e, bizlere sunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi daha önce e, bizim de paylaştığımız ve özellikle e, son zamanlarda gerçekten hem sektöründen dolayı hem de yapmış olduğu katma değerli ürünlerden dolayı şirketi bizim üyelerle de paylaştık ve e, gerçekten e, son zamanlarda e, dikkatleri üzerine çeken bir şirketten bahsediyoruz. Şimdi e, bilanço var mı yok mu, olumlu ve olumsuz yönleriyle beraber bilanço değerlendirmesini ve ondan sonra da şirketin olması gereken ederini sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle e, büyüme skorları çok e, iyi olmasa da özellikle karlılık anlamında e, ama şirketin önümüzdeki zaman dilimi içerisinde yapacağı e, cirosal anlamdaki büyüme oranları ve karlılık e, skorlarıyla beraber şirkete büyük bir fark yaratabilme durumu söz konusu olabilir. Şimdi satışlarına baktığımızda yüzde kırk üçlük bir satış büyümesi gerçekleşmiş. Brüt kar yüzde yüz on altı, esas faaliyet karı yüzde yüz elli, net faaliyet karı zarardan artıya geçmiş dört yüz milyon seviyesinde. FAVÖK yüzde yüz elli beşlik artış var. Net dönem karı ise e, zarardan kara geçtiğini görebiliyoruz. E, çeyreksel bazda baktığımızda bir önceki çeyreğe göre dönem varlıklarını yüzde kırk iki, duran varlıklarını yüzde yetmiş üç, finansal borçları da ise yüzde altılık bir artış söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Net borçta yüzde on yedilik bir daralma söz konusudur. Daha önce net borcu üç milyar seviyesindeyken şu an itibariyle iki milyar altı yüz altmış milyon seviyesinde net borcu bulunmakta. Öz kaynakları yüzde yüz yirmi altı seviyesinde artarak beş milyar seviyesinin üzerine çıkmış. Yatırım harcamaları da yine aynı şekilde şirket yüzde yüz dokuz seviyesinde bir önceki çeyreğe göre yatırım harcaması yaptığını görebiliyoruz. Şimdi net karı etkileyen E, unsurlara baktığımızda yatırım faaliyetlerinden gelir e, ufak bir şekilde elde etmiş. Ama burada en önemli hususlardan bir tanesi finansman gider söz konusu. Yani iki milyar üç yüz yetmiş altı milyonluk bir finansman giderle net karı baskılayan diğer unsurlardan bir tanesidir. Yani burada her ne kadar çeyreksel bazda altı yüz yirmi yedi milyon seviyesinde net dönem karı açıklarsa bile şirketi net karını baskılayan en önemli unsurlardan bir tanesi finansman gideriymiş. E, bu da e, keza e, borçlardan e, yani borç maliyeti, borç yükü e, burada e, bir tık arttığını yine aynı şekilde görebiliyoruz. Ertelenmiş vergi geliri varmış sekiz yüz otuz milyon seviyesinde. Bu da net karı e, pozitif etkileyen unsurlardan bir tanesi. E, şimdi bir de işletme faaliyetlerinde nakit akış üretimine baktığımızda şirket çeyreksel bazda nakit akış üretimini e, yine bu çeyrekle beraber sürdürmeyi başarmış. Son iki çeyrektir üst üste yaklaşık ortalama altı yüz altı yüz elli milyon seviyesinde nakit akış üretebildiğini görebiliyoruz. Şimdi bir de parasal pozisyon kazancı veya kaybına bir bakalım. Burada herhangi bir olumsuz durum varmış. yedi yüz altmış bir milyon seviyesinde de net parasal pozisyon kazancı var. Yani aslında baktığımızda şirkette e, bu enflasyon muhasebesi olmasaydı veya e, ertelenmiş vergi geliri olmasaydı şirket yine zarar açıklayacağını görebiliyorduk. E, şirketin ederi hala e, çok var mı yok mu? E, bugün itibariyle baktığımızda ufak bir iskonto sahip olabilme ihtimali var. Biraz sonra o ekrana da geçeceğiz. Şimdi esas faaliyetlerinden e, karına baktığımızda şirket beş altı e, çeyrektir istikrarlı bir şekilde kar etmeyi başarmışlar. E, şirket önümüzdeki zaman dilimi içerisinde e, bu e, E-Atak'tı sanırım ya da E-Atak mıydı? Evet, sanırım E-Atak'tı. E, otobüslerini de, elektrikli otobüslerini de e, önümüzdeki zaman dilimi içerisinde ciddi seviyelere taşıyabilme ihtimali var. Hatta burada Karsan HAPLI BİLGİLER yazdığımızda bununla ilgili evet şöyle bir yazımız var. Bu yazıyı da mutlaka okuyun. Karsan'ın hidrojenli otobüsü Gaziantep'te toplu taşıma testi gerçekleştirecek. Karsan olarak burada yine bir ilke e, yaşıyoruz. Bir ilki yaşıyoruz. Karsan elektrikli otobüs ve toplu ulaşımda ülkemizin öncüsü. Bugüne kadar bin adet otobüsümüz Avrupa yollarında yüz milyon kilometrenin üzerinde tecrübe kazandı. Türkiye'de hidrojen yakıtlı otobüsümüzü de ilk defa Gaziantep'te görücüye çıkarıyoruz. Bu bizim için büyük bir gurur kaynağı. Yani şirket artık hidrojenli otobüs de üretebildiğini bize gösteriyor. E-A T A modeli otobüsü varmış. Daha da varmış. Toplu taşımada elektrikli dönüşüm için çalışan Karsan iki bin yirmi ikide girdiği Romanya pazarında büyüyor. Buradaki haber akışlarını mutlaka okuyun. E, çünkü burada büyük bir potansiyel var. E, karlılık hala istenildiği seviyede değil maalesef. E, çünkü faaliyetlerden evet bir buçuk milyarlık e, karı var. E, bunun e, en büyük unsurlardan bir tanesi finansman gideri de söz konusudur. Şirketin finansman ve borç yükü e, net karı baskılıyor. Baskılamaya da devam edebilme ihtimali var. Ama şirket hala e, büyük bir e, pastanın içerisinde pay almaya çalışan e, küçük bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Bundan iki yıl sonra, üç yıl sonra bu şirketi ellili rakamlarda göreceğimizi ben umut ediyorum açıkçası. Şimdi e, bunlara baktığımızda bir de satışlara, çeyreksel bazda satışlar tarihi zirvesinde gerçekleştiğini görebiliyoruz. Favok'ta sıkıntılar varmış. E, bu Favok'un da e, özellikle şurada hemen e, Favok her ne kadar e, dönemsel olarak yüzde yüz elli beş seviyesinde artsa bile çeyreksel bazda bazı sıkıntılar olduğunu yine aynı şekilde görebiliyoruz. Şirket çeyreksel bazda bir Favok üretemediğini bize gösteriyor. Öz kaynaklar yeterli midir? Kısa vadeli yükümlüleri ve uzun vadeli yükümlüleri karşılayacak bir öz kaynağımız maalesef yok. Ama yine yüzde kırkın üzerinde olması e, olumlu bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Yani çok olumlu olmasa bile dahi nötr seviyesinde e, bir varlık dağılımı olduğunu gösteriyor. Borç dağılımına baktığımızda finansal borçları ve e, net borcu e, pasadaki e, payını almış bulunmakta. Dönem varlıkları yüzde kırk yedi seviyesinde. E, yüzde kırk yedinin e, ya da daha doğrusu yüzde kırkın üzerinde olması olumlu bir senaryo. Ama borç dağılımında da finansal borç yükümlülüğü biraz fazla gibi e, duruyor ama herhangi bir sıkıntı olmadığını da vurgulamamda fayda var. F D F A V O e, son beş çeyrek ortalaması on yedideyken şu an on altı seviyesindedir. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde şirket satışlarını ve karını arttırdığı sürece e, buradaki e, finansal e, borç yükü de yine e, negatif e, tarafa e, doğru evrilebilme durumu, ortadan kalkabilme durumu söz konusu olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi brüt kar marjı daralmış, Favok marjı daralmış, net kar marjımız yükselmiş. Bunu ana nedenlerden bir tanesi ertelenmiş vergi gelirinden kaynaklandığını da yine aynı şekilde söyleyebiliriz. Bir de şirket e, faaliyet karı elde etmeyi başarmıştır. Şimdi hisse başına N F K'mız bir şekilde düşmüş, e, hisse başına karımız yükseldiğini yine aynı şekilde görebiliyoruz. İşletme faaliyetlerinden nakit akış bir önceki çeyreğin altında gerçekleşmesi de e, bir tık olumsuz olarak yorumlanabilir diye düşünüyoruz. Ama çeyreksel bazda zaten dönem kadı, dönem karı kadar bir işletme faaliyetlerinden nakit akış üretebildiğini görebiliyoruz. Hatta şuradan da baktığımızda bir milyar üç yüz kırk beş milyon seviyesinde işletme faaliyetlerinden nakit akış üretmiş. Net dönem karının çok üzerinde, bu gayet olumlu, pozitif bir durum olarak yansıtılacaktır hisse senedi fiyatına derken zaten günü de tavanla kapattığını görebiliyoruz. Şimdi e, hisse hedef fiyat e, bölümüne geldiğimizde şirketin, hatta şunu bir düzeltelim. E, bir yıl sonra iki bin yirmi dördün sonunda şirket yüzde altmış seviyesinde FAVÖK'ünü artırırsa, keza enflasyonun üzerinde gerçekleştireceğini varsayarsak net karda da yine aynı şekilde yüzde seksen seviyesinde e, net karda bir e, yani bir milyarın üzerinde bir net karı görür isek şirket e, yüzde kırk iki potansiyel olarak karşımıza çıkacaktır. E, yüzde yüz seviyesinde e, karını artırırsa, keza burada baktığımızda hemen şöyle bir bakalım, e, faaliyetlerinden karına bir bakalım. Keza şu an baktığımızda esas faaliyet karımız bir buçuk milyar seviyesine yakındır. Yarın öbürsü gün buradaki rakamları görür ise net karda tabii ciddi bir potansiyel artık yavaş yavaş gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu olabilir. Yani bir buçuk milyar değil de üç milyar seviyesinde net karını açıklarsa bu sefer e, iskonto oranımız yüzde seksen sekiz seviyesinde, yüzde seksen iki seviyesinde e, prim potansiyeli olmuş olacaktır. E, toparlayacak olursak yüzde seksen seviyesinde bir net karımız gerçekleşir ise, FAVÖK'ta da yüzde seksenlik bir büyüme gerçekleşir ise şirketin on beş T L gibi bir eder söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynak piyasa değerimiz sekiz milyar seviyesindedir. Finansal borçlarımız üç milyar sekiz yüz milyon seviyesinde. E, şirketin öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımı yoktur. Yatırım amaçlı gayrimenkulü de olmadığını da yine aynı şekilde görebiliyoruz. Hemen düelloya bir bakalım. Şirketi e, kendi sektörüne karşılaştıracak olursak kendi sektörüne göre Doğaç birinci sıradaymış. İkinci sırada Türk Traktör, üçüncü sırada Froto varmış. Dördüncü de Toaso, Karsan beşinci sırada yerini almış. E, şu an bu, buradaki verilere baktığımızda Doğaç birinci sırada, Türk Traktör ikinci sırada. Hatta tüm seçeneklere tıkladığımızda bakalım sıralama nasıl olacak. E, tüm klonlara baktığımızda buradaki e, bizim seçmiş olduğumuz bazı kriterler var. E, bu da şirketin verimliliği açısından e, burada hem e, stokları hem aktif devir hızını hesaplamaya çalışıyoruz. E, buraya baktığımızda Türk Traktör birinci sırada, Doğaç ikinci, Toaso üçüncü sırada, Froto ise dördüncü sırada. Sektörüne göre e, biraz daha e, pahalı gibi duruyor. E, burada e, Türk Traktör, Doğaç ve Toaso e, Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda e, burada listenin başında buradaki şirketler yer aldığını da söylemekte fayda var. Elbette hisse senedi portföy yaptığımızda sektörün en iyilerini almaya çalışıyoruz. E, o yüzden de mutlaka hisseyi almadan önce sektörüne göre bakmamız gerekecektir. Hatta şurada böyle bir değişiklik de yapayım. Sadece çarpanlar olarak aktif devir hızı ve stok devir hızını da aldığımızı varsayarsak burada tümünü seç. Aa, yine yanlış yaptık. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane kriteri hisse başına kadar asit test oranını aslında yapabiliriz. Evet, bunlara göre baktığımızda e, açıkçası ben e, bu tarz taramaları mutlaka e, göz önünde bulunduruyorum. E, burada birinci sırada Doğaç varmış. Froto ikinci sırada, Toaso üçüncü sırada. Elbette e, buradaki faizlerin yüksek olduğu bu zaman dilimi içerisinde Doğaç'taki fiyat baskısı e, son bir yıllık süre zarfı içerisinde hissettik. Son zamanlarda bilançonun etkisinin e, yitirildiği ve temettünün de yatırılacağını varsayarsak e, güzel bir yükseliş yapmıştı e, Doğaç e, ve şu an itibariyle baktığımızda hala birinci sırada yer aldığını söyleyebiliriz. Yani ucuzluk anlamda Doğaç evet ucuz, Froto yine ucuz, Toaso yine ucuz gibi duruyor. Ondan sonra Karsan geliyor. Ama katma değerli ürünler geliştirdiği için pazarında büyük bir paya sahip olabileceğini varsayarsak burada Karsan bence gerçekten güzel bir tercih olabilme ihtimali de göz önünde bulundurulabilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.